Evet arkadaşlar, harika bir soruyla sizlerle beraberim. X artı 1 bölü x eşittir 1 olduğuna göre x üzeri 40 artı 1 bölü x üzeri 40 ifadesinin eşiti nedir? Arkadaşlar burada bize verilen ifadeyi şöyle bir yazalım ve gideyim. Bakın ben bunu sevgili gençler payda eşitleyeyim. Payda eşitlediğimde şu 1, şurada da x yazıyorum ve bakın buradan ne geliyor? X kare artı 1 eşittir x geliyor. Arkadaşlar paydadaki x'leri yazmıyorum. Daha sonra bunu bu tarafa attığımda x kare eksi x artı 1 eşittir 0. Arkadaşlar bu size bir yerden tanıdık geldi mi bilmiyorum ama bakın ben burada her iki tarafı x artı 1 ile çarptığımda bakın burası x küp artı 1'in açılımıdır ve bu da 0'a eşittir. Burada arkadaşlar x küp artı 1 eşittir 0 geldiğine göre x küp eksi 1'dir. X küp eksi 1 ise x eksi 1'dir demiyorsunuz. Buna dikkat sevgili gençler. Şimdi bakınız burada arkadaşlar ben hemen şuraya geliyorum. X küp eksi 1 ise x üzeri 40 kısmına geçiyorum. X üzeri 40 bölü 1 bölü x üzeri 40'ı ben şöyle yazacağım. X üzeri 39 çarpı x artı 1 bölü x üzeri 39 çarpı x diyeceğim. Daha sonra x üzeri 39'u x küpün 13. kuvveti çarpı x ve buradan da sevgili gençler x üzeri 39'u yine x üzeri 3'ün 13. kuvveti çarpı x diye yazacağım. Bakınız burada x küp gördüğüm yerlere eksi 1 yazıyorum. Eksi 1'in 13. kuvveti çarpı x. Burası da arkadaşlar eksi 1'in 13. kuvveti çarpı x'tir. Biz eksi 1'in 13. kuvveti yani tek kuvveti nedir? Eksi 1'dir. O halde burası eksi x geldi. Buradan da sevgili gençler eksi 1 bölü x geldi. Eksi parantezini aldığımda eksi parantezinde x artı 1 bölü x geldi. Bakın onda biz ne vermişti bize? 1. O halde burası 1 olduğuna göre cevabımız eksi 1'dir. Bu soruyu da mutlaka öğrenin. Bunun benzeri başka türevleri de çıkabilir. Dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar.